Efendim?
Avrupa Avrupa.
Avrupa değil şey harita olarak.
Yap kafana göre bir şeyler be oğlum.
Abi geldim.
Ah bu giraylar yok mu?
Dur.
Ah bu giraylar yok mu?
Abi hayatında kaç tane Giray gördün?
5. Hepsi de şerefsizdi be.
Tövbe de abi ben de öyle şeyler. <laughs>
Hepsi göre.
Sende yok mu?
Abi ben sadece bir tane adaşım gördüm o kadar.
Nerelisin sen?
Ben Çankırılıyım abi.
Çankırı. Güzel.
Anladın mı?
Ben de Ankaralı işte.
Çankırılıyım dedi şimdi kanka. Çankırı dedi.
Abi.
Çankırı Ankara olmuyor mu oğlum?
<laughs> Haydi.
Çankırı Ankara nasıl oluyor oğlum?
Neresi oluyor kanka? Öyle bir il mi var?
Çankırı bir il abi.
Çankırı bir il mi?
Çankırı değil.
Evet.
Nereden abi?
Oğlum tek devletiniz lan ya.
Aa,
Oğlum ben ofluyum, tamam mı?
abi başlatıyorum.
Bak ben ofluyum.
Abi başlatıyorum.
Başlat.
Kendi memleketime il demedim.
<laughs>
Normalde 61,5'uz yani.
İzmirliler de o zaman şey kanka. <laughs> 35 olması lazım.
İzmir'in plakası neydi?
Hani Karşıyakalılar da var ya.
Şimdi Ankara'ya bağlı bir bak Giray,
Ordularda da var.
Efendim.
Çankırı bak Çankırı tamam mı? Ankara'ya bağlı bir il değil mi? Bana cevabını ver.
Alakası yok abi. Tamam şöyledir. Ankara'da Çankırılı çoğunluğu görebilirsin de abi. Hani Çankırı Ankara'ya bağlı değildir. O kendi bir ildir.
Peki Çankırı Ankara'ya mı daha yakın, İstanbul'a mı daha yakın Çankırı?
Ankara'ya daha yakın.
Peki size yakın olan en yakın memleket ne?
Bize en yakın olan.
Memleket.
Karabük, Kastamonu hatta bir saat ya da yarım saat falan var.
Karabük mü?
O zaman hemşeriyiz oğlum.
Kastamonu Karadeniz tarafında mısın sen? Sen Karadeniz tarafında mısın?
Bilmiyorum abi en yakın Kastamonu var. Bir saat mesafe.
<chuckles> Bilmiyorum abi. <chuckles>
<laughs> Bilmiyorum.
Aha Red'i düştü herhalde.
Çocuğu zorlamayalım.
Abi beni mi takip et?
Evet. İsterseniz ben atayım istek.
Sen at abi.
Ya Tarık atın ya. Tarık at. Tarık.
Nereye atlayalım?
Abi bu ısınma mı yoksa?
Kanka bence kanka Tarık bir şey soracağım ya.
Isındık ya. Nereye atlayayım? Söyle.
Kanka mağara gibi bir yer vardı ya. Mağara gibi bir yer. Orası neresi?
Bilmiyorum.
Koçinki yaptı abi.
Shelter.
Koçinki.
Ne?
Pochinki mi yapalım?
Shelter. Ya o abinin dediği yer shelter da olur.
Aynen Ponçik yapalım.
Şuraya gidelim mi ya?
Abi video mu ısınıyor mu?
Çok düşün. Video.
Ha.
Ben videolara genelde hani oyun videosuna hepinize falan diye giriş yap, normal akıyor.
Abi
Niye Tarık'cığım? Bunun sebebi var mı?
Bilmiyorum, başka videolarda video girişleri yapıyorum ama bu videolarda <laughs> video giriş yapasım gelmiyor.
Gameplay tadı.
Aynen gameplay.
aşağı bak abi, aşağı bak.
Aşağı niye bakayım ben? Yukarı süzülmem gerekiyor.
Geldik geldik aşağı bak.
Ayrılabilirsiniz.
Tamam abi.
Bak Bilal sana söylüyorum.
Sağ ol.
Adam gibi oynayacaksın. Murat Akkan yanına gelip o terliği alıp seni bilgisayardan kovarım. Tamam mı?
<laughs> Akşam anası gelmeseydi iyiydi ya.
He ya Tarık çileden çıkardı.
Ah be Bilal. Oğlum var ya bak, mikrofonu var, çalışıyor, ses veriyor, hareket etmiyor hani. Gel diyorum, boş ver diyorum, mikrofonu halletme, galiba mikrofonla uğraşıyordun sen.
Abi hatırlıyor musun? Mesut abi Google'la konuşturuyor. <laughs>
He, Google'la konuş. Onun mikrofonu oldu ya, öyle biliyorum. Bir yer işaretleyin de buradan biraz loot yaptıktan sonra oraya gidelim.
Poçinki.
Silah bir çıksa hala iki pompalıyla dolaşıyorum.
Adamlar silah.
Tavayı buldum ben.
Of abi maçı kazandık. Win.
Tabi 4x de buldum.
Win.
Of tavaya 4x taktık mı?
Sen ne diyorsun ya?
Abi arbelet var, sen seversin. Önceki videolarını.
Oo aynen. Arbaleti çok seviyorum ben. Arbaletle var ya win kesin. Şu an oynamak istemiyorum.
Abi neden? Çok...
Onu
Abi ben bu arada gruba attığım klavye vardı ya. Onun siparişini verdim abi bugün.
hayırlı olsun. Güzelmiş o klavye.
Giray fiyatı ne?
<laughs> Abi 80 liraydı.
100 lira falan aynen.
Abi mekanik RGB ve Rampage.
Markası ne? Kesin benim klavyenin
KBR
Rampage bize bir sponsor olman yok mu be?
yok mu be kardeşim?
KBR KBR 66.
Kaç? KBR 8 benimki.
Benim kullandığım klavye o kadar berbat ki.
Maçtayız ama.
Hadron diye bir marka yani.
Mekanik klavyeler hiç güzel değil bana göre.
Patır kütür ses geliyor bana. Bak space tuşuna basayım mı?
Aynen.
Baksana. Bu ne ya?
Aynen işte o sıkıntı. Ben sesi sevmiyorum baba.
Ama bazı klavyeler var hiç ses yapmıyor. Baya güzel.
Onlar mekanik değil abi çünkü.
Panik ya.
Mekanik hisli. Mekanik
Bilmiyorum.
Mekanik ise aynen mekanik.
hisli abi benim aldım.
Yo benimki mekanik hisli şu an yani. Giray yaşın kaç senin?
Abi lise 1 15.
Lise 1.
Aga be.
Derslerin nasıl?
Sizler ömür.
Abi
Sizler ömür ha.
<laughs> Uzatma şarjörü
El Fatih.
Abi
isteyen var mı?
ben karlı.
iyi de denmez, çok da kötü de denmez abi. Bu sene bir saldım abi ya.
Salman iyi olmuş.
Niye?
Geçtin.
Özelden devlete geçince birden bir alışma süreci oldu.
Zorlanacaksın ama bu gidişle.
Bakacağız abi.
Özel okullara benzemez devlet okulu bak kardeşim.
Devlet, biz meslek lisesinde okuduk.
Ağzımıza sıçıyorlar bak ağzımıza.
18 kişilikten 41 kişiliğe çıkınca evet bir tuhaf oldu gerçekten.
Kanka biz kaç kişiydik lan? Ben 3 kişi oturduğumuzu hatırlıyorum.
Ne kalabalık ya.
Hatta
Yani
Abi
dördüncüyü zorladık.
3 erkeğe bir erkek düşüyor yani Tarık.
<laughs>
Aynen.
hakikaten kız yok muydu abi okulda?
Vardı ya, var. Oğlum birisi salıyordu sınıfın orta. Valla ben ortada oturuyorum ya bir de.
Abi
Koridor her tarafı açık bende.
Abi alan, abi alan 50 saniye var.
Alan 600 metre.
bizim sınıfta kız nüfusu fazla. Aha, yok abi Anadolu.
Sağlık mı okuyorsun? Sağlıklı genelde oluyor diye biliyorum.
Özellerde var abi, evet özelde dolu.
Beyler hani isterseniz yavaş yavaş alana gidelim ya.
Aynen bence de gidelim yani.
Abi sikiyor.
Şu Poçinki'ye doğru bir dalalım yavaş yavaş. School'dan oraya.
Bu kim? Giray sen misin?
<laughs> Evet abi.
Aynen. Mons benim abi.
Oğlum, oğlum benim aptal o.
Abi bu adamı öldüremiyorum.
Aha.
Şu bir dakika. Şunu alayım.
Bilerek, bilerek
Giray.
Efendim.
Giray iyi misin sen Giray? Bu kim artık önümdeki?
Ben.
Oğlum Bilal. Oğlum evinden alırım seni bak çocuk.
Efendim.
<laughs>
Abi canın gitmez ki.
Olsun oğlum ne vuruyorsun?
Abi biz arkada kaldık abi.
Gelirsiniz ya.
Murat abi uçuyor ya. Bekle beni Murat abi.
Oğlum önümüzde adam var lan. Önümüzde adam var oğlum.
Kimin?
Hani ya uf.
Sizin arkanızda.
Bize sıkıyorlar biliyor musun?
Abi.
Abi o
Güldür güldür.
O siz misiniz lan?
Oo abi kanka
Biziz abi.
Murat abi Murat abi arkada araba var.
yani
Adam var.
Tabii bunca yıl böyle olunca kafalar nasıl güzel. <laughs>
kaç aydır evdesin sen kanka?
Abi çarşamba günü ben çıkıyorum.
Kim ben mi?
Ben de çıkıyorum.
O hayırlı olsun.
Mavi.
Çarşamba günü iyi bayram edecekler ya.
Ben çıkmam ki.
Abi yok, imzaladılar sözleşme. O saatler içerisinde bulaşmıyor. <laughs> Hile mi?
Aynen aynen onu biliyorum.
Hile yaptım. Allah benim belamı verdi.
<laughs>
Allah benim belamı verdi.
Ne oldu?
Ban yedim.
Abi ZA hileleri falan.
Ama Allah'tan bir haftalık. Yok za değil.
Ya.
Duvar arkası hes.
Abi çalıştı mı gerçekten?
Çalıştı ki ban yedi işte. <laughs>
Çalıştı tamam mı? Ama seni 3 dakika sonra oyundan atıyor ha.
Adam var önümüzde. 235.
Önümüzdeki evlerde büyük ihtimal.
Beyler gelir misiniz? Oğlum bende 4x vardı. 4x nereye gitti? Aga be.
Ben sağlık.
Benim 4x'im vardı.
Sağlık olma abi.
Bak, bak buraya bir şeyler saldım, alabilirsiniz ha. Sen rushlıyorsun ama bende 4x vardı ya. Giray nerede adam?
Ama sen atar.
Nerede var şimdi? Nerede var?
Abi sanki kırmızı evde gördüğüm gibi de ben duyamıyorum sesini.
Aha gördüm arabada.
Arabada mı?
Artık yok.
Helal.
Lan dürbün lazım bana ya.
Abi inşallah.
Ne olur dürbün.
Abi yok yok.
4x ne hiçbir şey yok. Gözünü seveyim.
Abi 4 vardı zaten.
Giray bak pezemeklik yapıyorsun Giray.
Ah, abi.
Aldım onu.
Giray. Hani yok deyip tane yandan yandan
Aha M4.
M4 bana versene ya.
almalar.
Aa, çaldım abi, helal et.
Aha.
AK var mı?
Yok abi.
Fişek attılar lan.
Aha adam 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 adam. O benim olsun.
Adam Nerede?
Nerede abi? Aa dikey tutamak da buldum.
Aha.
Ya çalmazsın be onu da.
Çatışmaya devam.
Çok güzel çaldım abi.
Birisi fişek attı.
Aa fişek attı abi.
Ya
Ben arabayı...
Nerede?
bana AK verin, benim mermim yok.
Abi ben araba bulmaya gidiyorum.
Ya da 556 mermi salın bana.
Aa.
Vallahi mermim yok.
Allah.
Hocam.
M4 dipçi var burada da.
Allah.
Lan!
Aa atladı salak. <laughs>
Bey düşmedi.
Vallahi az önce var ya ağaçlar gidip geldi.
Aha adam gördüm. Adam gördüm abi 260'ta.
Aha. Ya ne olur o benim, o benim, o benim. Boto.
İyi sık abi. Hadi sık abi.
Ya Murat çalmazsın ya onu da. Abi bana salın biraz.
Abi herkese bir şey.
4x'im olunca ben.
Nerede o?
Bilal nereye sıkıyorsun Bilal?
Ya ben sıkmıyorum bir yere.
Oğlum sen sıkıyorsun, yerimizi belli etme.
Vallahi patlatırım. Bak patlatırım.
Kimi? Beni mi?
Abi ne yapıyorsun?
Korktun. Korktun mu? Hadi evine. Uzatma şarjörü varmış.
Ya Bilal yapacağın işi var ya, harbi küfür ederim sana.
Abi kendisi sıkıyor şu an.
Ya
Şu emülatörün.
215'e drop düştü.
gel şuraya Bilal.
Geldim abi.
Gel biz bu evlere gidelim.
Arkanda.
Ha, Tokilere.
Atla buradan.
Aha adam.
Hadi.
Abi sanki Rozhok adam gördüm.
Nerede? Nerede gördün?
Rozhok'ta mı?
DP kullanmak isteyen var mı? DP.
DP alırım. Alırım. Adam var, adam var burada. 220 beyler. Sıkıyorlar bize.
Ben sanki burada gördüm.
Bende şey yok, mermi yok.
Yanlış hangi?
Neyse geliyorum abi.
Yanlış.
Adam.
Adam var, adam. 220'de.
Dışarıda mı?
Evet dışarıda.
Oha! Bir şey çıkmış.
Sen daha yeni biliyorsun yanlış aga. Aga be.
O arabayla geliyor.
Ulan ben
Abi okula arabayla geldi.
Tamam tamam, rahat olun. Loot yapsaydım öyle bir kafamı göster.
Abi haydi.
Haydi. Bir
Geliyorum, gidiyoruz ya.
Abi size geliyor.
dakika, bir dakika.
Oy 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 oy.
Ama beyler ayrıldınız.
Ya,
Olmuyor bak böyle. Çok ayrıldık.
ben kulübeye girdim abi, bekliyorum.
Tamam.
Bana gelebilirseniz.
Ben öldüm bu arada.
Tarık abi arabayla gidelim.
Ready bana koşsana.
Koşuyorum.
Yetişir ya, 160, 170 metre yetişir, koş. Silahını eline alma. Koş. Ben de yavaş yavaş geleyim.
Ben az önce kolsuzluk yaptım.
Allah!
Anneni ya oğlum.
Oha! Nerede?
Oy oy oy.
Help me, yardım yok. Gel gel, aşağı atladım gel.
Abi adamı bir bana sıktı birisi.
Burada.
Ay geçmiş olsun.
Puh!
Ya yapacağın işi ya. Oğlum
Onun
Abi çok
Bilal
canı
ağır.
haritadan baksana Bilal.
Şurada adam var.
şurada ya, önümde adam.
Kanka.
CZN geldi abi bana. CZN'nin PUBG versiyonu.
Abi çatıda gördüm.
Oğlum ben adam göremiyorum.
Ben de. Hey o.
Hayda. Adam yok ya. Ha, Uzi buldum.
Bir adam var. Hey.
Bu da düştü.
Lo bana adam salın biraz.
Aynen ya.
Allah'ım.
Abi,
Lan nerede oğlum? Ben niye göremiyorum?
Adam nerede?
İşaret at.
onu ben aldım. Abi kırmızı evde adamla aynı evdeyiz.
Aynı evde misin? Aha geliyor.
Üst kata çıkmışlar ya.
Hayda. Karşıda da adam var. Burada bir yerde olması lazım.
Abi mermi yok. 5.56 alırım. Aha fişek attılar abi hemen sağımızda.
Oo. Kanka bence var ya biz burada adam gibi loot yapalım, ondan sonra gidelim.
5.56.
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Ay, ay.
Bula gidelim mi?
Bence gidelim. Temiz.
Abi aslında fişek atmışlardı ama.
Bilmiyorum.
Neredesiniz? Gelin yola gelin.
Tamam geliyorum ben. Bekle.
Murat abi gel gel. Hemen yanındayım Murat abi gel.
Ne yapacağız?
Tamam 5.50. 5.56 da buldum tamam.
Kanka buraya gideceğiz.
Benzin
Mavi mavi şey işaretli bölgeye gideceğiz. Arabaya bana salsana. Bunda skin vardı galiba.
Aa, okula gitmiyor muyuz? Ha?
Hı?
yokmuş abi.
Okula.
Aa Mount nerede?
Haydi. Şeydeyim abi, tepedeyim.
Oo. Gel.
Abi orada geçemezsin.
Tamam ben gelirim.
Dediğim kadar hiç kimseye beklemedim Bilal.
Abi bence sen araba.
Haydi.
Abi arabayı sal abi.
Abi
Abi arabayı sal. Yalnız benim silahım yok ha.
Kafanı sok içeri kanka.
bir yerden yedik mi?
Bak gene şu emülatör yok. Hayır emülatör takılıyor. Buna bir sorun bulacağım da.
Yan yana geçen geceler unutulup gider. Acılar bir gün biter mi? Hadi şarkı söylüyoruz.
Sesime güvenmiyorum da araba sesi geldi sanki bana ya.
Bana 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 kar gönder.
İş vardı ya.
Ya Allah.
Öyle bir şeydi ya.
Yar gönder, yar gönder.
Allah.
Yar bulamazsan kar gönder. Ben şu an birisini yumrukladım. Ben sessiz çalışırım.
Evin içerisi hep su lan. Niye?
Kanka burası öyle. Her yerin kendine özel bir şeyi var. Yeri. İşaretlediğim yere doğru git hadi. Köprüden doğru gidecek. Ya da Sukula. Sukula kafa atalım mı? Sukula gidelim ya. Sukul sukul. Git git.
Oğlum Bilal sakın öldürme bizi bak. Aa karşıda drop var beyler. Tepede tepede.
Aa gördüm.
Drop'a mı gidiyorsun?
Drop'a git, drop'a git. Ölürsek de ölelim lan. Git direkt o.
Bende sis var.
Bende de var. Abi at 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 at. FBI open the door.
Ya bana salın, bana bana.
Allah. Lan gitsen.
Ne olur bana salın. Allah'ım bana salın bana.
Yam yam.
Hadi oğlum Bilal haydi Bilal.
Abi geliyorum.
Bilal M24'ü sal ya.
Oho. Sukula.
Bekle burada, bekle burada, bekle burada. Buraya lootlayalım.
Allah.
Oha 8x buldum. Sal sal 8x var.
Olmaz abi. Olmaz abi çatıda bu.
8x var. 8x var.
Her şeyi iste şu an M24'ü istem abi. School çatı kesiyorum.
Giray abi senden bir şey bekliyor ha.
Abi her şeyimi attım ama bunun şey için.
Ben sana AK vereceğim.
Oğlum bak ben ne dedim? Tarık, Tarık ben sana ne dedim? Bu Giraylar şerefsiz olur dedim.
Bilal satar. Ha aynen.
<laughs>
Dedim.
Doğru vallahi videonun başına demiştin.
<laughs>
Burada drop var beyler. Ulan 8x'im var, takacak silahım yok. İlk PUBG videom gibi aynı. Beyler rush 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 rush.
Abi yardım.
Niye?
Koşun koşun koşun. Soldan da sıkıyorlar. Rozhok'tan sıkıyorlar.
Aha gördüm gördüm.
Abi ikisi de düştü.
Abi
Rozhok'tan sıkıyor. Araba geldi oraya bir tane de.
Abi başka bir araba geldi. Abi mermim yok.
Ben ölüyorum, ben ölüyorum.
İki kişiler.
Tarık bin arabaya.
Tarık abi gel, Tarık abi.
Kanka dur dur dur. Şunları temizlemem lazım.
Tarık abi gel.
Anneni.
Tarık vuruyorlar Tarık.
Gel gel.
Abi çok yiyorum.
Gel abi.
Mermi bitti lan, mermi bitti, dur dur.
Beyler her yerden her yerden. Gösterme gösterme, 60 adam var. 60'ta adam var.
Abi ben çok uzaklaştım. Abi göstermeyeyim abi göstermeyeyim.
Arabaya gidin arabaya. Arabaya gidin arabaya.
Benzin yok arabada.
Hay anasını ya. Nereden çıkacağız biz şimdi?
Abi neredesin?
Tepedeler tepedeler. Beyler gitmeyin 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 gitmeyin. Sukula geri kaçıyorum ben. Aha oyun kastı oyun kastı.
Haydi araba bozuldu.
Beyler beyler sukul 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 sukul. Gelin sukul gelin sukul gelin sukul. Sukul sukul sukul.
Tamam.
Yok ya lan var ya nasıl küfür ediyorum.
Ulan dürbün var bende var ya.
80.800 metreden bayılttım Scarlet'le.
Bak şu tepede beyler.
Helal.
Tepeyi işte vuruyorum ben.
Ananı diğeri buradan sıkıyor.
Tamam tamam arkalayacağım abi.
350.
Tepedeyim neredeler? Aa Rozo'ya geri kaçtılar.
Şurada bir yerde.
Rozo'ya geri kaçtılar abi.
Buradan da sıktılar bu arada beyler.
Ben aldım.
Abi Rozo'nun içine girdi bir tanesi. Tepedeyim ben şu an. Abi adam yok tepede.
Şurada adam olması lazım orada da. Bir de buradan da sıkıldı. Aha burada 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 burada. Beyler.
Güzel, kısa vurdun mu? Nerede?
Aldım onu. Yok artık.
Helal. Abi tepedeyim de tepede yok.
Fişek attılar, fişek attılar. Aa, canım atıyor.
Aha gördüm Gördüm. Çaktım öldü.
Uy, ben vurdum onu.
Sol.
Beyler bak burada da adamlar var.
Abi alana da gitmemiz gerekiyor. Arabamız var mı?
Ben
M24 buldum lan.
Abi, tam git doldur doldur arabayı doldur.
var.
O beyler 8x buldum. Kar 98 buldum.
6x var lan.
Abi 7.62 salar mısın biraz?
Beyler kar 98 buldum, yanlış anlamayın. Yargı dağıtacağım şimdi.
Siz alın, siz alın, siz.
Oo, istemediğim kadar buldum.
Sağ tekerlek tekerlek.
Tepede, hepsi tepede, tepede. O tepeye gitmeyin.
Abi yok yok, tepe yok, tepe boştu. Geri döndü abi onlar. Rozhok'tan gittiler abi alana. Abi.
Ver arabayı bana ver. Ver ver, gelin gelin gelin.
Uçur abi uçur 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 uçur. Çok var.
Ya buradan gitmemiz lazım beyler. Yani suya dalıyorum, suya dalıyorum. Yapacak bir şey yok.
Dal dal. 500 metre abi medkit basa basa şey yapacağız.
Aynen.
Abi 900 metre diyor.
Ya şu 500'e girelim de.
Allah! Abi.
Beyler yatırdılar. Şşş. Giray gel kaldır beni Giray.
Abi abi nereye kaldırıyorsun? Canım yok, bir şeyim yok.
Kanka bas. Ay yanındayım hemen, yanında yanında. Lan yanında.
Abi dur.
Arkandayım Giray.
Neredesin?
Bekle bekle, ben onları
Abi
Lan Giray
vuracağım.
Abi gel.
arkandayım Giray.
Abi tamam.
tepeye gel.
Ben onları vuracağım, rahat.
Ya arkadan geldi, arkadan geldi.
Ben de vuracağım da.
Arkadan geldi.
Aldım birisini.
Abi beni kaldırın.
Tamam bekle. Murat kaldırsana kanka. Kanka bak direkt sargı bezi bas. Bir dakikamız kaldı. Beyler rush rush.
Hadi şurada bitiyor. Abi adamlar arabayla indi orada yalnız bekliyor. Abi gördüm adamı. Abi evdeler.
Vurma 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 vurma.
Gördüler beni. Abi sıkıyorlar. Alana sokmayacaklar. Abi AWP'leri var.
Aldım onu.
Oy abi gene düşeceğim ben.
Sargı bezi bas direkt.
Yok, yok.
Sargı bezi, sargı bezi.
Abi basıyorum basıyorum da düştüm.
Kaç metre? 500 metre. Biz öldük ya. Araba varsa alın.
Tamam ben alayım gideyim mi?
Al, al bizi de al.
Aa,
Bizi de al. Bizi de al.
Gidin abi.
Hadi abi hadi. Ben öldüm.
ben de öldüm, ben de öldüm.
İzle dedim.
Biri de öldü.
Aa, ah, ah.
Allah rahmet eylesin.
Abi 4 kişi kalmıştı.
Alandan öldük ya.
Üçüncü olduk ya.
Gel.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kanka çıkışı sen yap ya. Ben yapmak istemiyorum.
Nasıl yapacağım?
Ben bilmiyorum çıkışı nasıl yapacağım.
Merhaba arkadaşlar.
O.
Bugünkü oyunun sonuna geldik. Daha fazla bir şey istiyorsanız işte beğenmeyi veya abone olmayı unutmayın işte. Onun gibisinden bir şeyler yap işte.
Ha işte öyle aynen. Aşağıda beğenirsiniz, yorum atarsınız. Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız like atıp ve aşağı yorum atıp belirtebilirsiniz. Discord adresimiz var. Discord sunucumuza herkesi bekliyoruz. O da açıklamalar kısmında. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şurada fotoğrafım çıktı. Şurada da diğer videolar var. En son çektiğim PUBG videosu olması gerekiyor şurada. Altta da enteresan güzel bir video var. Tıklamanızı öneririm. İzleyebilirsiniz. Bu arada Discord sunucumuza gelip bu arkadaşlarımız gibi sizler de videoya katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Var mı diyecek bir şeyin Murat? Buradan sevgi saygı göndereceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.